Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Panama tabanlı uygulama, Simplex üzerinden Shiba Inu ödemelerini ekliyor. Shiba ile ilgili habere başlarken, bir sonraki Shiba haberini almak için lütfen şimdi abone olun. Bu videoyu Shiba topluluğuna destek olmak için sosyal ağlarda paylaşın. Shiba Inu şimdi satın alınabilir ve Simplex aracılığıyla Panama merkezli KillerPay uygulamasında ödeme yapmak için kullanılabilir. Satıcı ödeme işleme çözümü KillerPay, yakın zamanda sorunsuz dijital ödemeleri işlemek için Simplex ile ortaklık kurdu. Duyuruya göre KillerPay kullanıcıları, Simplex'te desteklenen yüz yetmiş dokuz kripto varlık arasından fiyat ile Shiba Inu'yu satın alabilirler. Simplex, KillerApp tüccarlarının Shiba Inu ödemelerini kabul etmesini de mümkün kıldı. Nuvei tarafından desteklenen fiyat kripto altyapısı olan Simplex, dört Kasım iki bin yirmi birde S H I B için destek ekleyen Shiba Inu'nun ilk kullanıcıları arasında yer alıyor. O zamandan beri platform, Shiba Inu'nun ana akım benimsemesini genişletmesine yardımcı oldu. Geçen ay, Vietnam merkezli Coin doksan sekiz Super App, eski adıyla Coin doksan sekiz Wallet ve Tayvan merkezli fiyat kripto borsası A C E, Simplex aracılığıyla Shiba Inu için destek ekledi. iki bin yirmi birde kurulan KillerPay, ağırlama ve eğlence lüks tüccarlarının kripto ödemelerini işlemesine ve işlemesine olanak tanıyan gelişmiş bir yazılımdır. İşlem, en düşük işlem ücretleriyle, yani yüzde birin altında anında gerçekleştirilir. Ayrıca KillerPay, tüccarların çeşitli kripto para birimi biçimlerini kabul ederek müşteri tabanlarını genişletmelerine yardımcı olur. İşlem sırasında tüccarlar, kripto ödemelerini sorunsuz bir şekilde yerel para birimlerine dönüştürebilir. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.